Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle 5. sınıf Fen Bilimleri dersinin 1. ünitesi için genel tekrar soru çözümleri yapacağız. Hemen başlıyorum ilk sorumdan. Bilim insanları güneşin kendi etrafında döndüğü sonucuna nasıl ulaşmışlardır? A. Güneş etrafında rüzgar oluştuğunu tespit etmişlerdir. Hayır. İlk seçeneğim yanlış. Güneşin bazı bölümlerinde daha çok ışık verdiğini fark etmişlerdir. Hayır. C. Teknolojisi yüksek makinelerle gözlem yapmışlar ve döndüğünü gözlemlemişlerdir. D. Güneş üzerinde bulunan güneş lekelerinin hep aynı yöne doğru kaydığını fark etmişlerdir. Evet arkadaşlar, D seçeneği doğru cevabı. Güneş lekelerinin hep aynı yöne doğru kaydığını fark edince ne demişlerdi? Güneşin kendi etrafında döndüğü sonucuna ulaşmışlardı. Buna göre Derya işaretlemeler sonucunda kaç puana sahip olur? Tabloda verilen doğru ve yanlış olarak işaretleyerek doldurmuş. Her doğru cevap için 10 puan almış. Bakalım hangilerinden 10 puan alacak? Ayın atmosferi yok denecek kadar azdır cümlesine doğru demiş. Buradan Derya 10 puan aldı. Bakıyorum. Ayda gece gündüz sıcaklık farkı çok azdır demiş. Hayır, ayda gece gündüz sıcaklık farkı çok fazladır. Buradan puan alamadı. Ayda hava olayları olmaz cümlesine yanlış demiş. Doğru demesi gerekirdi çünkü ayda hava olayları olmaz. Yanlış dediği için yine puan alamayacaktır. Ay dünyamızın tek doğal uydusudur cümlesine doğru dediği için buradan da 10 puan alacaktır. 2 tane 10 puan aldı. Yani toplam 20 puana ulaştı. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Buna göre Ay ile ilgili verilen aşağıdaki özelliklerden hangisi Ezgi'nin maketiyle uyuşmamaktadır? Ayın maketini yapmak isteyen Ezgi ince bir kağıda buruşturmuş ve ışık vermekte olan bir ampule sarmıştır. Üzerine de biraz toprak serpiştirmiştir.
Şimdi küresel bir şekle benzer. Doğru. Ampulde uyuşur. D. Işığını güneşten alıp yansıtır. Şimdi ay ışığını güneşten alıp yansıtır. Bu bilgi doğru. Ama Ezgi ne yapıyor? Işık vermekte olan bir ampulü sarıyor. Bu doğru olmuyor çünkü uyuşmaz arkadaşlar. Ay ışığını güneşten alır. Ezgi ise ışık vermekte olan bir ampule sardığı için kendinden ışık kaynağı gibi göstermiş olur. O yüzden Ezgi'nin maketiyle uyuşmayan bilgi B seçeneği olacaktır. Türk bayrağındaki ay hangi evrededir? Hilal evresindedir arkadaşlar. Doğru cevabım B seçeneği. Buna göre yazılan pankartlardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Sena Ay ile ilgili 4 tane pankart hazırlayarak derste arkadaşlarına göstermiş. Birinci pankartta dönme ve dolanma hareketi yapar. Doğru. İkinci pankartta şekli küreseldir. Doğru. Dördüncü pankarta bakıyorum. Evreleri vardır. Doğru. Üçüncü pankartta ise gazlardan oluşur yazıyor. Hayır, bu pankartım yanlış çünkü ayda gaz bulunmaz. O yüzden cevabım C seçeneği olacaktır. Güneş aydan kat kat büyük olmasına rağmen dünyadan bakan bir kişinin güneş ve ayı hemen hemen aynı büyüklükte görmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Ayın dünyaya güneşten daha yakın olması. B. Ayın şeklinin güneşe benzemesi. C. Dünyanın güneş etrafında dönmesi. D. Dünyanın kendi etrafında dönmesi. Arkadaşlar bunun sebebi aydan kat kat büyük olmasına rağmen dünyadan bakan bir kişinin güneş ve ayı hemen hemen aynı görmesinin sebebi ayın dünyaya güneşten daha yakın olmasıdır. Güneş daha büyüktür ama daha nedir? Uzaktadır. Ay ise daha küçüktür ama güneşe göre dünyaya çok daha yakındır. Bu yüzden bakıldığında hemen hemen aynı görünürler. O yüzden cevabım A diyor. Buna göre gece gündüz oluşumunun sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum, görselde dünyanın gün ışığı alan tarafı görülmektedir. Bana gece gündüz oluşumunun sebebini soruyor. A. Ayın dönme hareketi. Hayır. B. Ayın dolanma hareketi. Hayır. C. Dünyanın dönme hareketi. Evet. D. Dünyanın dolanma hareketi. Dünyanın dolanma hareketi, dünyanın güneşin etrafında yapma hareketi. Gece gündüz oluşumu ise dünyanın kendi etrafında dönmesiyle oluşur. O yüzden C seçeneğim doğru cevap olacak. Ayın yapısı ve özellikleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Küresel bir şekle sahiptir. Doğru. B. Yüzeyinde çukurlar bulunur. Doğru. C. Kendiliğinden ışık yayan bir gök cismidir. Arkadaşlar bu bilgi yanlış çünkü ay kendiliğinden ışık yansıtmaz. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. D. Üzerinde canlıların yaşayabileceği bir ortam yoktur. Doğru. Yanlış olanı sorduğu için cevabım C seçeneği olacaktır. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Ay ile ilgili bir dünyaya en yakın gök cismidir. Doğru. 2. Şekli küreye benzer. Doğru. Dünya etrafındaki hareketine dönme hareketi denir. Hayır, dünya etrafındaki hareketine dolanma hareketi denir. O yüzden yanlış. Bana doğru olan cevabı sorduğu için cevabım A olacaktır. Astronotların Ay'a çıkarken özel kıyafetler giyip oksijen tüpü takmasının sebebi sizce ne olabilir diye sormuş. Bunun sebebi Ay'da atmosferin olmamasıdır arkadaşlar. Cevabım B seçeneği. Buna göre Mehmet ve ailesi en fazla kaç gün tatil yapmıştır? Mehmet ailesiyle birlikte tatile gitmeden bir gün önce gökyüzüne baktığında ayın dolunay evresini görmüştür. Tatilini yapıp döndükten sonra ilk gece tekrar gökyüzüne baktığında son dördün evresini görmüştür. Ayın dolunay evresiyle son dördün evresi arasında bir haftalık bir süreç vardır. O yüzden Mehmet en fazla 7 gün tatil yapmıştır diyeceğiz. Doğru cevabımız D. Güneşin farklı zamanlarda dünyanın farklı bölgelerini aydınlatması aşağıdakilerden hangisini kanıtlar? A. Dünyanın güneş etrafında dolandığını, B. Güneşin kendi etrafında döndüğünü, C. Dünyanın kendi etrafında döndüğünü, D. Güneşin çok sıcak bir küre olduğunu. Şimdi güneş farklı zamanlarda dünyanın farklı bölgelerini aydınlatıyor. Eğer dünya kendi etrafında dönmeseydi, Güneş sürekli dünya güneşin etrafında dönerken aynı bölgeyi aydınlatmış olurdu. Ama dünya kendi etrafında da döndüğü için sürekli güneşin aydınlattığı bölgelerde değişmektedir. O yüzden doğru cevabım C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dünyanın kendi etrafında dönmesi, güneşin farklı zamanlarda dünyanın farklı bölgelerini aydınlatmasına sebep olur. Bu durumun nedenini aşağıdakilerden hangisi açıklar? Dünyamız güneşten hacim olarak yaklaşık 1,3 milyon kat küçükken aydan yaklaşık olarak 50 kat daha büyüktür. Buna rağmen ay ve güneş gökyüzünde büyüklükleri yaklaşık olarak birbirlerine eşitmiş gibi görünür. Şimdi bana bu durumun sebebini açıklayan ifadeyi soruyor. A. Ay dünyaya güneşten daha uzak olduğu için diye başlamış ama ay dünyaya güneşten daha uzak değildir. A seçeneği direkt elendi. Geldim B'ye. Cisimle gözlemci arasındaki uzaklık arttıkça cisim olduğundan daha küçük görünür. Bu nedenle ay ve güneşin büyüklükleri bakıldığında yaklaşık olarak eşittir. İşte bu durumu açıklayan ifade B seçeneğidir. Çünkü neden? Ay daha küçüktür güneşe göre ama dünyaya daha yakındır. Güneş ise büyüktür, aya göre çok daha büyüktür ama dünyadan o kadar uzaktır ki dolayısıyla güneş ve ay birbirine eşit gibi görünür. Her ikisi de uzaklaştığı için daha küçük göründüğü için güneş her ikisi de eşit gibi görünmeye devam etmektedir. Buradaki doğru cevabım B seçeneği. Ayın hilal evresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi önce ayın hilal evresi ile ilgili şu bilgiyi yazalım. Hilal evresi arkadaşlar yeni ay ve ilk dördün arasında görünür. Bunun yanında bir de son dördün ve yeni ay arasında görünür. Şimdi hilalin hangi evrelerde göründüğünü yazdım. Bakıyorum. Bir sonraki evre ilk dördündür. Evet, yeni ayın ilk dördün arasında göründüğünde bir sonraki evre ne olacaktır? İlk dördü olacaktır. Bu arada göründü. Bir önceki evre son dördündür. Şimdi son dördün ve yeni ay arasında görüldüğünde de bir önceki evresi son dördün olmuş olacak. O yüzden A seçeneği ve B seçeneği ifadeler doğru.
C seçeneğinde ise dolunay evresinden sonra görülür dedik demiş. Ama biz dolunay evresinden sonra görüldüğüne dair bir bilgi yazmadık. O yüzden C seçeneği yanlış. D seçeneğine bakıyorum. Ayın bir tam dolanmasını iki defa gözlemlenir. Evet. Yeni ay ve ilk dördün arasında, son dördün yeni ay arasında gözlemlenir. İki defa gözlemlendiğinde bu bilgide görebiliriz. Benim yanlış olan cevabım dolunay evresinden sonra görülür olacak. Doğru cevap C. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Anlatmamızı istediğiniz bir konu var ise yorum yap kısmından bizlere ulaşabilirsiniz.